Şimdi sabah ilk panelden itibaren zirvemize damga vuran konular tabii ki Gen AI oldu ve bunu çok net görüyoruz. Şimdiki konuşmacımız da Gen AI acaba bir fırsat mı yoksa bir sıkıntı mı olacak ülkemiz için, bunu paylaşacak bizlerle. Google Cloud Ülke Müdürü Sayın Önder Güler'i alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, buyurunuz.
Merhabalar sevgili dostlar. Yorulduğunuzu tahmin ediyorum. 10 dakikaya sığan bayağı yoğun içerikler. Ben size biraz daha kolay hazmedebileceğimiz bir içerik hazırlamak istedim. Bizim işimiz aslında bir kısmınızla yakın çalışıyoruz, bir kısmınızla aramızda bir Çin Seddi var. Bugün aşacağız onu. Geleneksel kurum içeriklerinden ziyade Türkiye pazarında ne olur, <clears throat> neler bize yansır, ben bunu anlatmayı <clears throat> tercih ediyorum. Ve dönüp baktığımda bu gibi toplantıları, sizlerle bir araya geldiğimiz geniş kapsamlı toplantıları son 4-5 yılda yapmışız. Ve düşündüm, bir şöyle zamanda yolculuk yapalım istedim. 2018'e gideceğiz. 2018'de ne anlatmışım size, sonra ne olmuş? Oradan 2024'e, 2025'e gelip önümüzde ne var size kendi süzdüğüm tahmini ve GenAI'nin Türkiye'de bir fırsat haline gelmesi için neler yapabileceğimize dair bir içgörü paylaşacağım. Biraz geri gidelim. 2018 yılında ilk o zamanki Antalya'da yapılan benzer bir toplantıda anlattığım şey konteynerlardı, mikroservislerdi ve Google'da doğan Kubernetes işletim sistemiydi. Salonda birçok kişi ne anlatıyor acaba dedi. Bugün nereye geldik tahmin edebiliyoruz herhalde. Niye böyle? Çünkü doğal olarak dünyanın en büyük IT'lerinden birini çalıştıran bir şirketin içindeyiz. Sizlerin hizmet verdiğiniz iç ve dış müşteriler gibi Google'da milyar bazında servisleri 8-10 platformda veriyor ve problemlere bir parça daha erken denk geliyor. Duvar daha erken karşısına çıkıyor ve çözüm mevcut geleneksel sistemlerle sağlanamayınca da out of the box denen o klişe gerçekten söz konusu oluyor ve ezber bozan bir şekilde düşünmek, çözüm yaratmak gerekiyor. Konteynerler o zaman cloud'da doğan ve bugün data center'larımıza giren bir teknoloji oldu. Araya pandemiler girdi, toplantılar biraz daha temposunu düşürdü. Sonra geldik Mayıs 2022'ye, Sapanca'dayım. O zaman size anlattığım şey Datanın yeni işleme dünyasıydı. Structured dataları, exadatalar, teradatalar bu kutunun içinde belleğiyle ve database ile işleyen sistemlerle yönetirken süratle hayatımıza giren streaming data gibi Hadoop temelli sistemler vardı. Ve gitgide bunların bir arada çalıştırılması değer yaratır hale geliyordu ve bundan sonra da gündemimize gelen ikisini bir arada aynı platformda çözüp aynı anda datayı indirip ve üzerine real time query yapabildiğimiz sistemleri konuştuğumuz bir dünya geldi. Data Cloud dedik adına. Bunu da open source ettiğimiz önemli bir kısmı var. Ama ürünleştirdiğimiz BigQuery Türkiye'de çok perakendede ve e-commerce pazarında büyük problemleri çözen, çok sevilen bir platform haline geldi. Sonra geçen yıla geldik. Yine gururla söyleyebilirim, Google'da doğan ve bir araştırma makalesiyle kamuoyuyla paylaşılan platform çözüm sayesinde GenAI'nin bugünkü evrimini ve gelişimini gördük. GenAI çok konuşuldu, çok konuya ve çok içeriğe popüler hale geldi. Ama ben bugün GenAI'nin geleneksel IT'ye yaratacağı bir etkiden bahsetmek istiyorum size. Bu kadar sürecin doğal olarak etkilediği şey hep yeni uygulamalar, LLM'ler, bu tarafa bakıyoruz. Çok güzel, çok heyecanlı. Ama acaba geleneksel teknoloji stacklerinde GenAI bir değişikliğe yol açacak mı? Cevap evet. Ve muhtemelen epeydir inovasyonla pek yan yana gelmeyen, oldukça geleneksel düşündüğümüz, kendi halinde ama çok para harcadığımız, çok yatırım yaptığımız bir platformda olacak değişiklik. Veri tabanlarında. Evet, veri tabanlarının özellikle vektörel nitelik kazanmasıyla beraber GenAI uygulamaları ile veri arasındaki köprü kurulmaya başlıyor. Aslında basit bir örnekle anlatayım size. Bir prompt alalım. Bir chatbotunuz ve ben bir perakendeciysiniz, size soruyorum. İade politikanız nedir? Kaç gün içerisinde iade edebilirim? Farklı farklı sorular ama hepsi database'de 60 güne gidiyor. Ve ben eğer vektör embeddinglerimi doğru yaparsam ve database'im buna imkan veriyorsa bu promptla en gerçekçi, halüsinasyondan uzak grounding yapılmış bilgiyi en kısa sürede sizin önünüze getiriyorum. Database'in yeni rolü bu.
Ve GenAI'nin tetiklediği önemli şeylerden birisi hep LLM'lerde diye düşünüyoruz ama yeni bir dünyaya geçiyoruz. Post-training dediğimiz bu dünyada Türkiye'de de çok büyük bir iş gücü olan developerların database etrafında çözüm geliştirenlerin tekrar etkin bir şekilde sahaya dönebileceği bir dünyadan bahsediyoruz. Ve araştırmalar Amerika için yapılmış, Türkiye'de farklı olduğunu zannetmiyorum. Data scientist sayımız bir birimse, developer, database admin sayımız kurumlar içerisinde 10 birim, 20 birim, belki daha fazla. Bu kaynağı reformat edip tekrar üretken bir şekilde sisteme kazandırabileceğimiz bir fırsat söz konusu. Ama bunun için database konusunda da bu ihtiyaçların cevaplanabilir hale gelmesi lazım. Yatırımlarımız genelde iki geleneksel database platformu üzerinde kurumlarda. Ama güzel haber, biraz önce bahsettiğim gibi database'lerin vektör özelliğini kazanmasıyla ki şimdi girmeyeyim isterseniz ama özetle Google'da yaşadığınız tecrübe, daha sonra birçok platformda gördüğünüz tecrübe, vektör özellikli database altyapısıyla sağlanıyor. Sorgularımız çok büyük bir uzayda son derece yüksek bir precision'da size geri dönüş sağlıyor. <clears throat> Bu teknoloji yine konteynerler gibi Hadoop'la structured datayı bir araya getirebilen online real-time data analitik ve OLTP platformları gibi cloud'da doğan ve yine kurumlara gelen yenilik. Ve inanıyorum ki bu geleneksel platformlar da hızla buraya ayak uyduracak. Ama en güzel haber, Postgres bu işin lideri. Bu açık platform Google'ın da desteklediği ve üzerine iki ürün çıkardığı Cloud SQL ve AlloyDB ile çok enteresan yerlere doğru gidebiliyoruz. AlloyDB, Google'ın on-prem'de de çalışan ilk database ürünü ve performans, GenAI uyumlu çalışma yetenekleri kurumlar önünde çok büyük fırsatlar açıyor. Ve <clears throat> use case'lere baktığımızda da hızla şu anda birçok yaptığımız uygulamada bu tip ihtiyaçları en çabuk hayata geçirilebilir konular olarak görüyoruz. Ama dikkatinizi çekeceğim. Eğer iç kullanım için, iç çalışanlarınız için değilse Bu hizmeti açtığınızda sonucun doğru olduğundan emin olmak zorundasınız. Dolayısıyla veri tabanları bu açıdan çok iyi bir kaynak çünkü sizin veriniz dışarıya gitmiyor, başka yere bakmıyor. Ve bu imkanı, bu köprüyü kurduğumuzda da ortaya çıkan sonuç gerçekten çabuk, ucuz ve verimli bir çözüm haline geliyor. Dolayısıyla database dünyası önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde GenAI'ın tetiklediği güzel bir dönüşüme gebe olacak. Bu Google'ın da önemli bir katkı sağladığı, sizlere de bayağı hareket getiren öneriler, çözümler ve en önemlisi de teşvikler sağlayacağı bir alan olacak. Dolayısıyla zaman yolculuğunda 2024'ün bana göre önemli haberi kurumsal IT'de. Bundan sonraki toplantımızda bakalım neler göreceğiz. Umuyorum bu söylediğimiz de gerçekleşir. Sizler de buna tanıklık edersiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sevgiyle.